Acayip bir sessizlik var. Farkında mısınız? Rüzgarın sesi. Kimse konuşmadığı zaman başka hiçbir şey yok.
Orkun şu anda Google olmasa hiçbir şey gözükmüyor.
Şu anda bu zirvede yalnızız.
Hey, goggle'ı çıkardığın anda kör oluyorsun. Evet, absolut yazdın, yalnızlık diyebilir miyiz Cüneyt buna? Ve sessizlik.
Evet, çok güzel bir his.
Arama kurtarma merkez, arama kurtarma merkez. Hüseyin, Hüseyin, Oğuzhan, duyabiliyor musun beni?
Dinliyorum Oğuzhan.
Şu anda bir B'nin oğlu pistin başındayız. Bir borçlu ve bir kayakçı olarak bir B pistinden geçeceğiz. Herhangi bir olumsuzluk, güvenlik tedbiri almamız gereken bir durum söz konusu mu?
Hiçbir problem yok. Aşağıya güvenli bir şekilde iniş yapabilirsiniz.
Cüneyt duyuyor musun? Tamam. Abi ben e, bu e, kuzey yamaçtan kayışa başlıyorum. Arkamdan fazla uzak kalma. Burası şu anda güvenli gözüküyor. Aa, arama kurtarma ekibi de burada. Sen arkadan gel, takip et bizi, tamam mı?
Anlaşıldı. İzleri takip edeceğim. Arayı fazla açmamakta fayda var.
Tamam, göz, göz kontağını kaybetmiyoruz.
Oğuzhan, Oğuzhan, Cüneyt. Oğuzhan, o söylemiş olduğum noktaya şu anda ulaştık. Tam pist başındayız. Ee, biraz kayalık var ama kayılacak gibi.
Hava soğuk mu Cüneyt? Sen en son kaya Erzurum'a ne zaman geldin? Ben Erzurum'a en son on yıl önce geldim ama kaymadım. Herhalde yirmi yirmi beş yıl önce falan kaydım. O yüzden bu gezi senin için de benim için de ilginç olacak. Hava en az eksi on ha.
Evet.
Evet, Erzurum'a geldik Cüneyt. Bana çok sık gelen sorulardan bir tanesi. Palandöken'i ne zaman inceleyeceksin? Palandöken'e ne zaman gideceksin? Çok söylediler. İşte biz de Palandöken'e geldik. Ee, burayı her şeyiyle inceleyeceğiz. Sway Otel'e geldik.
You live.
Burası lobi. Otelin girişi. Sway Otel'deyiz. Gece kayağı var ve Berke otelin sahibi arkadaşımız bununla çok gurur duyuyor. Haklı, çünkü inanılmaz bir aydınlatma var. Ben Avrupa'da ve Amerika'da bile bu kadar iyi aydınlatılmış pist çok az gördüm. Fakat biz bugün gece kayağını kaçırdık. Ama Berke dedi ki e, Cüneyt, Orkun, ben sizin için pisti açarım. Ve pisti açtı. E, şu anda arkamda gördüğünüz pistten sadece Cüneyt'le ikimiz kayacağız. E, bakalım nasıl olacak. Ha, drone. Hava ısısı mükemmel.
Evet.
Rüzgar sıfır. E, zemin yeni yağmış taze kar. Bugün de yağdı biraz. E, basılmış bir zeminden bahsediyoruz. Tabii ne Cüneyt'in boardu ne benim kayağım aslında bu zemine mükemmel değil diyeceksiniz ki baştan bahane buluyor adamlar. <laughs> Ama gel, gerçek bu. Biz ikimiz de çok geniş gövdeli board ve kayaklarla kayıyoruz. Biraz daha bol kar ve pist dışı genelde kaydığımız için. Ama merak etmeyin, burada da güzel kayacağız çünkü pist harika gözüküyor. Buzlanma yok. Ee, arkamızda bakın hem Erzurum'u görüyoruz e, hem de Sway Otel'i görüyoruz tam arkamızda. Ağaçların içinde olduğumuz gerçeği e, biraz enteresan. Çünkü şu anda otel iki bin yüz ellide biz en az yüz yüz elli metre yükseldik.
Evet.
iki bin iki yüz elli iki bin üç yüz seviyesindeyiz. Daha önce defalarca söylediğimiz gibi aslında bu yükseklikte e, ağaç yetişmez. Bunlar ekilmiş. E, bize bilgisini verdiler. Biz çünkü bunu sorduk nasıl olabiliyor bu diye. Dediler ki biz bunları ektik. Fakat ne yazık ki bunun üzerinde büyümüyorlar. Ama bence bu bile yeterli. Cüneyt ne diyorsun? Yani düşünsene iki bin üç yüz iki bin dört yüz.
Bence çok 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 iyi olmuş. Ee, rüzgarda, siste filan burası bayağı kullanılır yani.
Baksana bir de ağaçların arasından kayıyorsun.
Evet. Evet.
Yani iki bin üç yüz iki bin dört yüz metrede ağaçların arasında bir tek Colorado'da kayıyorsun abi.
Yani böyle bir çözümü diğer dağlar niye yapmamış ben onu anlamıyorum.
Avrupa'da yok yani.
Bu çok güzel bir çözüm olmuş.
Ben hatta bunun olabildiğini bile bilmiyordum. Yeni öğrendim, öyle söyleyeyim.
Evet, aynen öyle.
Ben olamaz diye düşünüyordum. Yani bin yedi yüz bin sekiz yüzün üzerine ağaç çizgisi bitiyor çünkü normalde.
Yani anladığımız kendi kendine yetişemiyor ama ektiğin zaman böyle getirip fideleri koyduğun zaman oluyor.
Evet, bir şekilde oluyor. Çok iyi gözükmüyor mu ya?
Ee, herhalde e, yaptığımız en iyi sezon açılışı.
Vallahi benim <laughs> en favori sezon açılışım olacak herhalde. Bakar mısın görüntüye?
Yalnız çok dikkatli kaymalıyız biliyorsun bugün ayın on üçü ve cuma.
<laughs> Karanlık yerlerden geçmiyoruz. Hep aydınlık yerlerden geçiyoruz. Baksana aydınlatmaya ya. Gündüz gibi pist.
Abi kendi aydınlatmamız da var yani burada.
İnanamıyorum. Bu arada şöyle bir sürprizimiz var. Aydınlanma kapandıktan sonra da biz kaymayı bırakmayacağız. Çünkü kendi ışıklarımızı yanımızda getirdik. Değil mi Cüneyt?
Şu şekilde aynen.
Görüz, gözüküyor. Umuyorum kamerada gözüküyor ama şurada kar yapıyorlar. Kar olmasına rağmen bakın zemin pırıl pırıl ama e, kar yapmaya devam ediyorlar. Buradan pistler devam ediyor. Şuradan şöyle.
Ejder zirvesi gözüküyor burada.
Ejder zirvede tam karşımıza arkadaşlar. üç bin iki yüz metre.
Evet.
Evet biraz ah, hafif stretching yaptık.
Bütün yazın pasını atıyorsun galiba.
He, he. Hazır mıyız Cüneyt?
Evet.
Bakalım zemin nasıl? Palandöken'de sezonu açıyoruz.
Ohoy!
Alkışlar.
Oh! Orkun! Abi buzda çok fena düştü.
Vallahi.
Vallahi. Süperdi.
Hazır mısın abi? Gidiyoruz hadi.
Evet, hadi gidiyoruz.
Hadi yürü. Aha.
Hayda.
Işıklar gitti oğlum. Mekanik tesis çalıştığı sürece.
Hayda. Çayır geldi.
Hop.
<laughs> Son anda, son anda indirdi şeyi.
Oğlum. Şehre bindik gidiyoruz. Işıklar gitti.
Aa, karanlığa bakar mısın?
Arkadaşlar. Işıklar gitti.
Aa.
Ee, dağda kim?
Dolunay da gitti, bakar mısın?
<laughs> Dolunay da gitti.
<laughs> Bu. Evet, çok güzel gözüküyor değil mi?
Harika gözüküyor gece kay.
Evet, pistin ışıkları kapalı. Ve biz kafa fenerleriyle yukarı çıkıyoruz şu anda.
Takip edebileceğim mi Cüneyt?
Ee, sen hızlı gitmen lazım çarpmamak için. Harika gözüküyor.
Yanındayım.
Evet. Harikaydı.